Merhaba Nilüfer'de bu haftaya hoş geldiniz. Yılın ilk programıyla karşınızdayız demeden de bir podcast programı açılmaz herhalde. Bu yılın ilk programı, yılın son programı <laughs> falan filan. Seneye görüşürüz. Alın işte seneye görüştük hesabı.
Rakam verelim.
Ee, karşımda Emre Vatansever, yanımda Ali Cenk Algün. Ee, burada Özcan Yazıcı, orada kenara sinmiş iki telefonuyla oynandı.
Bursa hayali.
Bir Bursa hayali Yakup Altan kardeşimiz var. Yakup'cum nasıl geçti iki bin yirmi dört?
<laughs> Ya mikrofonu yok.
Kendisi başkanın sosyal medyası, belediyenin bel kemiği ve şeyi, e, önemli bir insanın tek başına başkan sosyal medyası idare ediyor. Şu an elinde iki telefona gerçekten bakıyor, İş yapıyor. Dışarıda sıkılmasın diye böyle oturtturduk onu. Ama dışarıda da yapacağı oydu, içeride de bunu yapıyor. Telefonlarla oynuyor. Evet, yılbaşı akşamı ben hariç, bir de Özcan abi hariç herkes Nilüfer Belediye Cumhuriyet Nilüfer Belediye binasının önünde, halk evinde Cumhuriyet Meydanı'ndaydı. Ben evde kutladım. Siz meydanda kutladınız. Nasıldı?
Güzeldi.
Şaşırdınız mı o kadar kalabalığa?
Yok, bekliyorduk.
O kadar kalabalık değildi ama güzel bir kitle vardı.
O kadar
Ben ona şaşırdım. Çok hoşuma gitti.
güzel bir kalabalık derler buna. Yani tam kıvamında.
Evet.
Az...
Aşırı kalabalık olsa bu kadar güzel olmazdı.
Evet.
Güzel bir kitle olması Nilüfer'de niye seni şaşırtıyor? Ben Nilüfer'de hep güzel kitle görüyorum.
Güzel bir kalabalık dedim ben.
Yok, Cenk dedi.
Ben yok.
Ha.
Ben kitle şey yaptım. Yani ne bileyim hani yılbaşı gecesi olunca böyle e, aileler evlerinde olur. İşte ya da herkesin planı vardır. Normalde böyle sokakta serserilik yapan insanlar gelir diye düşünmüştüm. Ama öyle olmadı. Ben yanıldım.
Onlar neredeydi peki?
Bilmiyorum, onları görmedim.
Z yolunda.
Onlar da evdeydi demek ki.
Onlar da.
<laughs> Onlar da çıkamıyordu. Benzine zam geldi.
Ya bu Cenk'in söylediğine asla katılmıyorum. Böyle bir şey değil. Aileler dışarıda yılbaşını kutlarlar. Bu çok böyle nasıl diyeyim ya, bir feodal bir zihniyetin söylemi. Aile evde oturmalı, dışarı çıkmamalı, kadını eve kapatan, kadını eve kapatan zihniyeti ben bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum.
Hayır ya, dışarı çıkmalı değil de soğuk falan yani. Ne bileyim ben mesela çocuğumu alıp gelemedim. Aşırı soğuk diye, hasta olur hasta olur diye. Onu kastetmiştim.
Hamit Tafi ve Türk feminizmi.
Peki yeni
<laughs> Örneğin.
yeni yılda neler bekliyor Nilüfer Belediyesi'nde yaşayan insanları?
Ocak ayı Nilüfer Kent Lokantası menümüzü <laughs> duyurduk.
Et yemeği var.
Her, <laughs> her gün.
Her güne.
Her gün bir et.
Neler bekliyor? Hemen giriş yapalım. Yani yılbaşı nasıl geçti? Biz hadi çalıştık. Sizin nasıl geçti? Sana da bir soralım.
Ya ben e, bir ilaç kullanıyorum. O ilaç beni ilk baş birkaç saat sersemletti, yan etki yaptı kullandığım bazı şeylerle. Uçan kuş bizdeydi işte. Öyle o etkisi dışında iyiydi ya, muhabbet sohbet geçti.
Tamam. Yeni yıl aslında çok güzel bir etkinlikle başlıyor. dört Ocak'ta. Tarihi emin. Yani dört Ocak günü. Okay Temiz.
Evet.
Okay Temiz birkaç, bilmiyorum tam sayısını ama kendi müzik aletlerinden bir grubunu bizim Meme hediye ediyor.
Hediye mi denir bilmiyorum.
Bağış.
Bağışta bulunuyor. Bizim biliyorsun müzik enstrümanları müzemiz var. Şeyde Sur Yapı'nın altı Harmony Towers o.
Harmony Tower'ın altında mı diye geçiyor.
Harmony, Harmony Towers.
Baum'un karşısında işte.
Öyle öyle evet.
Öyle tariflersek.
Bunun karşısında.
Haritalarda da çıkıyor hemen gitmek isteyenler için çok güzel bir müze.
Evet.
İki tane Murat diye bir arkadaşımız işletiyor orayı. İşletiyor derken ücretsiz, hani orada görevliler. İkisi de müzikle alakalı arkadaşlar.
Hem o bağışladığı müzik aletlerinin açılışını yapacağız. Sergi verdikleri, hem de o, o geldiği gün konser konserimiz var. Okay Temiz ve ekibiyle birlikte. Galiba Kaan var. Ekipte yine yani bir trio ya da ekibi sayarım hatta ya. Kimler var? Değerli sanatçılar gelecek onunla birlikte.
Sesin kaçtı Emre bak. Kulaklık takmıyorsunuz abi.
Sessiz mi kaçtı?
Böyle profesyonelsizlik yok ya.
Dur dur söyleyeyim bak.
Doğru diyor. Ben takıyordum.
Piyano vokalde
Bak ben de bıraktım.
Mehmet Ali Sanlıkol.
evet. Trombonda Bulut Gülen ve akustik basta da Kaan Yıldız.
Gülen ve Kaan Yıldız aynen.
Güzel ve zaten hepsi birbirinden değerli sanatçılar. Öyle bir dörtlü. Cumartesi günü saat yirmide konser, sergi açılışı on dokuzda. Bilet fiyatları indirimli iki yüz, tam iki yüz elli. Herkesi bekleriz. Güzel bir konser.
Ee, Rıza abi de orada bir çekime gidecek yarın. Ee, Okay Temiz yirmi bir farklı enstrümanı tek tek çalıp onlarla ilgili bir kayıt alacaklar.
yirmi bir tane mi bağışta bulunmuş? Öyle mi?
Ee, onu tam bilmiyorum ama yirmi bir enstrüman çalacak, onu biliyorum.
Kim nefes alıyor ya böyle?
Emre nefes veriyor.
Abi kulak da takmıyor, nefes de alıyor.
Ben gideyim abi.
Okay Temiz'in bir tane şarkı söyleyeyim mi size?
Söyle.
Dan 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 o. Diririm. Dan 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 o.
Bu Kemal Sunal filmi.
Evet. T R T'de Kemal Sunal filminde falan hiç kimse bilmez. Bu Okay Temiz'in çok meşhur şarkısıdır. Adı da e, Denizaltı Rüzgarları.
Şabani. <laughs>
İngilizcesi de ne Breeze diye? East Breeze olması lazım. Benim hayatımda izlediğim en keyif aldığım konserlerin en başında ya da ikinci, tam şu an düşünmeden cevap veriyorum ama Okay Temiz'in e, Jazz Festival'inde Orient Wind miydi konserin adı? Bir ekiple çıktı böyle, hatırlıyor musun?
Orada. Şey bir ekiple Tekirdağlı mı?
Çeşit çeşit. Tekirdağlısı da var, Tekirdağsızı da var. Davulcu vardı. Bir tane abi tam böyle tişörtü mişörtüyle.
Doğru.
E, saksafoncu falan, çok
Okay abi te- Davul'da değil mi de Okay Temiz?
normal davulcu vardı.
Hı.
Asma davul.
Asma davulcu. Okay Temiz, ben bir de en öndeydim. Kızıyor muzuyor bazen, bağırıyor <laughs> oradakilere. Ekibe bağırıyor, öyle yapın böyle yapın. O baterideydi. Çok çok güzel bir konserdi. Ben dedim, belki hani bir daha fırsat olmaz Okay Temiz izlemeye ama galiba izleyeceğiz ya. yüz on yüz yirmi yaşına kadar. İnşallah Okay dedemizi.
Evet ya, doksanlar
Fırsat ayağınıza geldi. Yarın izleyecek misin? Yarın dördü. Bugün kaçı?
dört Cumartesi.
<laughs> Cumartesi.
Doğru.
Ya şöyle bir durum var.
Yarın.
Ee, çok az sayıda hani Normal sayısından daha az bilet var. Ayakta izlenecek. Sanırım bistro masaları falan olacak diye düşünüyorum. Çünkü yer daralıyor.
Evet evet.
Yani ne bileyim bize yer kalır mı, görevlendirmezlerse bilet bulmak falan zor diye düşünüyorum.
Sen gideceksen bana söyle, ben sana şey yaparım.
Tamam, teşekkür ederim. Allah razı olsun da.
Sonra bu biletler nereye gidiyor?
Ama Nilüfer Be- ya Nilüfer Belediyesi'nde çalışmıyor bu. Sen bana bilet ayarlayamazsın çünkü gidip sistemden alman gerekiyor.
Evet. Yok hayır hayır. Ben sana görevli göndereceğim oraya.
Ha, şefimiz ya, doğru.
Kadar.
<laughs> Kartını takacaksın.
Doğru doğru, görevli, yani görevli olarak çağırırlarsa bizi gideriz.
Yoga da devam ediyor.
Story atarsın.
Yoga devam ediyor Can abi.
Yoga'nın devam etmesine halk çok seviniyordur. Çünkü bugün daha bir yoga mesajına cevap verdim.
Yogamız yine şöyle devam ediyor. Cuma günleri Barış Spor Salonu'ndayız. Çarşamba günleri de Pancar Depo'muzda. Ocak ayı boyunca program bu. Herhalde bu böyle devam edecek. Şubat, Mart, Nisan.
Evet evet her ay yoga.
Birkaç yerde.
Mayıs'tan itibaren büyük ihtimalle parklara taşınacak tekrar.
Parkta olmuyor ya.
Niye oluyor ya? Güzel oluyor.
Abi ne bileyim, parkta okuyayım. Yani sen sen uygun musun parka, yogaya?
Olur, niye olmasın ama? Bana olur. Ben yapmam parkta yoga. Şahsen.
Salonda yapar mısın?
Kimse yoksa birebir hoca ile ben yoga yapmayı isterim ama yani bir ekiple beraber ben yoga yapmam, utanırım yani.
Niye? Tight mı?
Yok, sadece tight değil ya, ne bileyim. Yani ben zaten bu işleri sosyalleşerek yapmayı sevmiyorum. Ben yogayı yaparsam e, felsefesiyle, o mental tarafıyla yapmak isterim.
Senin aslında bugün tespihin vardı boynunda. Onu getirmedim buraya. Sabah.
Rudraksha. Evet.
Sallandık mı?
Hayır.
Yok canım.
Sallanmadık.
Tiyatroya nasıl bakıyorsun Hamit'ciğim?
Tiyatroya biraz mesafeli olmakla beraber e, genelde bizim Nilüfer Belediyesi'nin, ama çok iyi ya Nilüfer Belediyesi'nin.
Genç tiyatrocuları arıyoruz bu ara. Yeni bir duyurumuz çıktı.
Amatör tiyatroyu sevmiyorum ya.
Gencini?
Yok. Ben veteran tiyatrocu seviyorum.
De burada galiba proje daha çok tiyatrocu yetiştirmek. Öyle bir beş ay sürecek bir serüvene,
Evet. Atölye gibi en sonunda da oyun çıkartıyorlar.
bir de beş ay.
Evet, beş ay boyunca bizim oyuncularımızla, yönetmenlerimizle çalışıyorlar.
Yani
beş ay sonunda da bir tane oyun çıkartıp genelde de Balat'ta ormandaki kulübede oynuyorlar.
beş ay sürüyorsa yalandan bir şey değil yani bu.
Değil değil yok canım.
Dünyada sanatın bir karanlık yüzü vardır. Bu karanlık yüzü amatör şairler ve amatör tiyatroculardır. Deyip şaka yapıyorum tabii ki buradan canım. Benim en sevdiğim şey amatör tiyatrodur ya. Ben ortaokulda falan çok yapmaya çalıştım. Beni oynattırmadılar kabiliyetim yok diye. Ondan şeyim vardır. Yoksa amatör tiyatro çok güzel bir şey ya. Tiyatroyu yaşatmak için amatör tiyatro olması lazım zaten. Her adım başı, her mahallede bence her şeyde tiyatro olması lazım. Amatör.
Her, her mahallenin
<laughs> Ne oldu ya? Ferdi'ye bağladı bir an.
Başka yani bir de şiir. Şiir de tabii herkes şiir yazabilir abi. Niye yani?
Tüm tuşlara basıyor mu şu anda?
Ha, İsmet Özel yazmışsa, Nazım Hikmet yazmışsa niye Yakup Altan yazmasın, Özcan yazmasın?
<laughs>
Özcan abi şiir yazmadıysa şerefsizim. Yazdın mı abi şiir?
Al. Nasıl biliyorum? Abi yazar.
Ya biz sanat konuşmaya devam edelim. Ya
Konu çok dağılmadan e, N K T Genç'e katılmak için e, on beş yirmi beş yaş arasında olmanız yeterli. Aşağıya linki bıraktık. E, oraya da başvuru yapabilirsiniz. Ben Özcan abiye gönderdim linki.
şimdi bugün yıl, aylık sanat programını paylaştık sosyal medya hesaplarımızda. İnceleyebilirsiniz. Orada benim dikkatimi çeken bir yeni bir şeyimiz başlamış, etkinliğimiz başlamış. Zamansız filmler. Her ay bir hafta galiba ortalama sürecek.
Çok iyi.
Evet. İlk Fransız galiba.
İlk Fransız sineması da başlıyor. Güzel bir seçki yapmış.
Seçki.
Herhalde Ça- Çağdaş arkadaşımızın ve dört yüz darbe var.
Çağdaş Çağdaş. Bana anlatıyor zaten.
İlk ay Fransız zaten dört yüz darbe olur. Serseri Aşklar illa olur. Diğer filmler.
Hiç sevmediğim film Serseri Aşklar.
Neden?
Godard sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun Godard'ı?
Çok sık- sıkılıyorum, rahatsız olurum izlerken. Ne oluyor, ne bitiyor, ne, ne yaptılar, ne ettiler. O dört yüz fırça darbesi çok güzel. Onu sevdim.
Fırça darbesi mi?
Ne darbesi? dört yüz darbe miydi?
<laughs> dört yüz darbe.
O bir tane çocuk var.
O başka filmle karıştırma fırça darbesini.
Yok yok çocuk var. Çocuk var. Çocuk yok mu?
<laughs> Çocuk var, kadın var.
Çocuk var. Çocuk var.
Filmlerde genelde <laughs> aileler de var.
Aile var, çocuk var.
Fırça var.
Ha, fırça, fırça yok abi.
<laughs> Yani siyah beyaz mı? Film renkli mi?
Siyah beyaz.
<laughs> İyi, tamam.
Siyah beyaz.
Evet, konuşacağımız konular bitti ama on dakika oldu.
Bitti. Teşekkürler. Güzel bir on dakikaydı.
Bitti, çok iyi abi.
Biz sana sanat konuşan insanlarız.
Önemli değil.
Sanat konuştuk.
Kaliteli zaman geçirdik.